Evet, herkese merhaba. Başlayamadık. Evet, herkese selam. Neden Esaresine hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomda arkadaşlar ilk bulduğum silahla oyun sonuna kadar oynama challenge yapacağız arkadaşlar. Geçen yıl M16 4 bulmuştum. Bu arada daha iyi bir silah buldum. Bakalım ne bulmuşum. Güzel fight çıktı. Bulduğum silahla çok iyi oynadım. O zaman videoyu bölmeyeyim. İyi seyirler. La benim evime girdi ibne. Yemin et kanka, daha AK oynayacaksın full.
Vay.
AK 32'de.
Ben bulmadım.
Ama bir şey çıkmadı.
Bana akıl
DP!
Ananı satayım.
Çok iyi silah lan vallahi şeye göre. Thompson var burada. Ama alamazsınız.
uzatmış da buldum.
Şey yapacaksınız eğer.
İbnelik yapıp başka silah varsa alacaktım. Uzi çıktı ya.
<laughs>
<laughs> En sevmediğim
Sen yapmadın.
Kanka vallahi DP çok iyi.
silah.
Hem uzaktan hem yakından. Yakından çok iyi değil ama.
Ama çok gitti sonra.
Hala videoya like atmamışlar.
Videoyu like atın hemen arkadaşlar alttan. Emeğe saygı.
Lan şu flash'ı gördün mü ben dayanamam.
Zaten abone olmuyorsunuz arkadaşlar ya. Abone olun ya. Oh my god.
Benden günah gitti. Aa!
Ben niye kör oldum?
Şimdi hadi beyler, çayda çırak, kimde molotof var?
Bende bak.
Hani oğlum molotof mu o?
Çaydan
Ben molotof diyorum, ben bu arada kör olmadım.
Ben de olmadım valla. Niye?
Oğlum sen niye lansın uzağa attın? Hadi çayda çıra.
Ben biraz yelek falan al.
<laughs> Ben de şu hareket olsa.
Na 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 na.
<laughs> Değil mi?
Hadi sen alttan tutsana bir şeyi böyle.
Evet.
Hani böyle alttan tutsun ya. Heh, aynen alttan yap onu şimdi.
Olmuyor bak. Ha, oldu.
Na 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 ni na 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 ni na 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 ni na na.
Işıl ışıl her yer, her yer sanki. Bu seferki iyiymiş kardeş, bir dahakine az koy. Işıl ışıl her yer, her yer sanki.
Oğlum sen niye söylüyorsun?
<laughs>
Gezdim balkon balkon sanki adım Elvan.
Yanlışlıkla.
Yok.
Yanlışlıkla attım. Lan nasıl yaptım ben onu?
Oğlum sen ne yapıyorsun, ölecektim.
Bir tane.
A few moments later.
Ahmet aldım bir tanesini şimdi gel ona.
Kompansatör var, gel alta AK'ye takarsın.
Ben kaç tane Kanka ben susturucu aldım, ben susturucumu yiyorsun.
Susturucuyu ben daha çok seviyorum ama.
Ben susturucu.
Oha, işaret şey var yanımızda. Drop. Drop var. Beyler şurada.
Hani drop?
Hemen şurada.
Hani drop? Bakalım.
Taceddin. Bende kaç tane 760 var biliyor musun?
Kaç?
345.
Yok.
Oha.
Bana at lan ibne.
Yelekleri falan alalım. Oğlum avga alam ya.
<laughs> Avga da aldı.
İçim yani içim. Baksana.
Tek tek. Tek kaçmam.
Ya bende red zone bug'ı var Allah'ım yarabbim.
Red Zone bug olduğu için oyunu davet etti. Bu
Ya sen geri zekalı mısın?
yüzden PUBG tarafından davalık oldu.
Şikayet ederim ha. Buradan PUBG yetkililerine sesleniyorum.
Bu videoyu zaten 5
Hepinizin Kurban Bayramı kutlu olsun. <laughs>
Ya sen geri zekalı mısın?
Ne? Onun böyle bir cümle hayatında ilk defa. Aa dikey.
Ben öyle bir şey duydum.
Oh az kaldı üstüne oturacağım.
Buradan PUBG yetkililerine sesleniyorum. Hepinizin kurban... Bak böyle diye. Buradan yetkililere sesleniyorum. Hepinizin kurban bayramı.
Araba geldi araba. Sus bir araba geldi. Aa vallahi geliyorlar. Vallahi geliyorlar hayvan gibi. Aynen.
Önümde. Allah belanı versin önümde.
Kişiler beyler.
Önce gel.
Hayırdır kardeş?
Mükemmel.
Talha mükemmel oynuyor lan.
Şahit.
Eve gir.
Aleyküm selam.
Buraya Allah belanı versin. Lan Ahmet sert yargı dağıtıyor.
O çadır
Kaldır kaldır. Kaldır Ahmet.
Bir dakika.
Ahmet yukarıda Ahmet koş.
Arkadaşını kaldırıyor. Helalsin lan. Hadi lan. Çek.
A few moments later.
Mermisi bitmiyor ki şerefsizin. Lan nasıl oldu?
Aga be.
Aga mermisi bitmiyor ama ya. Adam sabahtan <laughs> yarım saat boyunca adam sıkıyor ya.
Oğlum ben bilmedim eve raşlanmışlar. Ben odada bekledim arkamı dönmüş. <laughs>
Bu ne oğlum ya? Neyse iyi pay çıkardım en azından. Video iyiydi.
Oğlum bende DP olsa yine
İyi beğenmişsiniz de bence güzel bir video oldu.
hepinizin kurbanı. <laughs> Hepinizin kurban bayramı
Arkadaşlar. Oğlum bir sus
Sen geri zekalı mısın?
lan. Bitiren videoyu ya.
olsun. <laughs>
Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bunun videonun daha tekrar devamını gelmesi istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın.
Bunun gibi ultilerin daha çok çıkmasını istiyorsanız
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.
kendinize.